Eşlerine de ki eğer onlar dünyalığı senden istiyorsa, malı mülkü istiyorsa, süs eşyasını, onlara de ki sizi güzel bir şekilde mehrinizi verip boşayayım. Ama cenneti istiyorlarsa vallahi bilsinler ki cennet daha hayırlıdır. Ayrı bir ev al, bana güzel güzel arabalar al, bana güzel güzel takılar taktan daha ziyade beraber cennete gidebileceğimiz bir dostluk. Bu olmalı, cenneti istemeli, beraber sıdk içerisinde, doğruluk içerisinde hayatınızı sürdürebileceğiniz güzel şeyler isteyin. Hendek kazılırken bakıyorlar ki bir kaya önlerine çıkıyor, kaya bir türlü kırılmıyor. Allah'ın Resulü'nü çağırıyorlar. Peygamber aleyhissalatü vesselam geliyor. Selman-ı Farisi'den alıyor balyozu. Bakın subhanallah, öyle bir an ki münafıklar da var o zamanlarda orada. Bu münafıklar tir tir titriyor karşıda gelecek olan düşmandan dolayı. Öyle bir zaman. Peygamber aleyhissalatü vesselam balyozu alıyor, koskocaman kayaya vurduğu zaman kayanın bir parçası kopuyor. Peygamber Efendimiz diyor ki subhanallah diyor, Allahu Ekber. Diyor şu anda Şam'ın diyor saraylarını Allah-u Teala bana ikram etti diyor. Bakın daha ortada bir şey yokken Peygamber Efendimiz diyor ki Şam'ın kırmızı diyor köşklerini Allah-u Teala bana ikramda bulundu, anahtarlarını bana verdi diyor. Ve Peygamber Efendimiz balyozu tekrardan kaldırıyor. Vurunca bir parçası daha kopuyor. Peygamber Efendimiz diyor ki Subhanallah, Allahu Ekber diyor. Diyor Fars'ın, Farisilerin diyor saraylarının, Kisra'sının anahtarlarını Rabbim bana ikram etti. Bana ikramda bulundu. Allah-u Teala bana orayı verdi diyor. Bunun müjdesini veriyor. Ve balyozu tekrardan kaldırıp vurunca Peygamber Efendimiz bu sefer diğer parça da kırılıyor. Koskocaman kaya kırılıyor. Peygamber Efendimiz diyor ki Allahu Ekber. Allah Yemen'in, Sana'nın, bu şehrin köşklerinin, saraylarının anahtarlarını bana verdi diyor. Yani bu saymış olduğum Şam'ın, Yemen'in, Fars'ın yani İran'ın şehir anahtarlarının kendisine verildiğini söylüyor Peygamber Efendimiz. Peygamber Efendimiz bunu söyleyince orada bulunan bazı münafıklar kendi aralarında konuşmaya başlıyor. Diyor ki affınıza sığınarak diyor biz korkudan lavaboya gidemezken, yani tek başımıza lavaboya falan gidemezken diyor düşman bize saldıracakken Muhammed'in söylediğine bak. Şam'ın, Yemen'in, Fars'ın şehrin anahtarlarını Allah-u Teala'nın ona verdiğini söylüyor diyor. Ve değerli Müslümanlar, fazla uzun bir vakit geçmiyor üzerinden. Hazreti Osman ve Hazreti Ömer zamanlarında bu dediğim bütün şehirler Allah-u Teala Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ve ashaba veriyor. Yani bu ne demek? Müminlerin hayalleri olması lazım. Her bir annemizin, her bir abimizin, her bir kardeşimizin hayali olmalı. İslami çalışmaya dair, Kur'an'ı çalışmaya dair, birilerinin hidayetine vesile olmayla alakalı hayallerimiz olmalı. Yani belki o anda hayallerimiz belki afaki olabilir. İmkansız muhal gözükebilir. Ama bizim iman etmemiz lazım. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Rabbine iman etmiş, Allah-u Teala'nın ona neleri vereceğini bilen bir peygamberdi. Ve ne yaptılar? Öyle bir günde, zor günde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ashabıyla beraber yarınlara muhteşem bir şekilde umutlu bakmıştır. Ve bizim de değerli Müslümanlar o zaman yarınlarımıza, yani özellikle cennetle alakalı tasavvurumuz, dünyada yapacağımız hayır hasenatla alakalı tasavvurumuz, yarınlarımızda çoluk çocuğumuzla alakalı yapacağımız tasavvurlarımızda büyük hayallerimizin olması lazım. Sadece hayal kurmamalı. Hayal kurmalı, hayali gerçekleştirebilme için çalışmalı. Unutmayın, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Mekke'yi nasıl fethetti sorusunun en güzel cevabı Peygamber Efendimiz Mekke'nin fethini rüyasında gördü. O şehri fethedeceğini gördü. Selahaddin Eyyubi Kudüs'ü nasıl fethetti? Değerli Müslümanlar, Kudüs'ü rüyalarında gördü. Selahaddin Eyyubi ora feth olunmadan yüzüm gülmeyecek dedi. Çadırlarına girmedi bir türlü, evlerine girmediler bir türlü. Dediler ki ey Selahaddin Eyyubi, neden evine gitmiyorsun, dışarıda yatıyorsun? Neden yüzün hiç gülmüyor diye sordukları zaman Selahaddin Eyyubi dedi ki Kudüs özgür değilken Selahaddin evine giremez. Kudüs özgür değilken Selahaddin Eyyubi gülemez. Selahaddin'e gülmek haramdır dedi. Ve Selahaddin Eyyubi, dikkat edin subhanallah, o uğurda çalıştı, gayret sarf etti. Tamam, rüyayı gördü görmeye. Ondan sonra bir gayret, bir çaba, bir çalışma, bir azim gösterdi. Bugün cennet tahayyülümüz var değil mi? İman etmiş diyoruz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la beraber inşallah cennetinde bir araya geleceğiz. Hepimizin böyle bir duası var mı? Var değil mi? O zaman onunla beraber olabilme adına ne yapmalı? Çalışmalı, gayret sarf etmeli. Biz de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ashab-ı kiram gibi sevdalanmamız lazım. Biz de onların ödediği bedel gibi bedeller ödememiz lazım. Değerli Müslümanlar, annelerimiz burada çok. Bakın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hanımlarından bazıları bir cihat sonrasında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan süs eşyası istiyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bayağı bir üzülüyor. Ganimet istiyorlar Peygamber Efendimiz'den. Bakın bu bahsetmiş olduğum kişi Hazreti Ayşe annemiz ve diğer annelerimiz dünyalık süs istiyorlar, ganimet istiyorlar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bayağı bir etkileniyor, evinden çıkıyor Peygamber Efendimiz, günlerce evine gelmiyor. Peygamber Efendimiz'i bayağı bir rahatsız ediyor bu mesele. Allah-u Teala ayet-i kerime indiriyor değerli Müslümanlar. Bakın subhanallah, böyle Kur'an-ı Kerim'de belki bayanlarla indirilmiş olan en muhteşem ayettir. Peygamber Efendimizin eşlerinin bu kadar dünyalık takı, bu kadar ganimet istediğini görünce diyor ki ey Muhammed, eşlerine de ki eğer onlar dünyalığı senden istiyorsa, malı mülkü istiyorsa, süs eşyasını, onlara de ki sizi güzel bir şekilde mehrinizi verip boşayayım. Ama cenneti istiyorlarsa vallahi bilsinler ki cennet daha hayırlıdır. Hazreti Ayşe annemiz ağlamaya başlıyor. Annelerimizin tamamı ağlamaya başlıyor. Diyor ki ya Resulallah, vallahi biz cenneti istiyoruz, biz dünyayı istemiyoruz. Vallahi bizim dünyayla ihtiyacımız yok diyor. Biz dünyayı istemiyoruz ya Resulallah. Biz cennette seninle beraber olmak istiyoruz ya Resulallah diyor. Yani ne kadar muhteşem bir ayet-i kerimedir ya. Ey Muhammed, onlara de ki eğer dünyayı istiyorlarsa onların mehrini verip onları boşayayım de. Ama cenneti, ahireti istiyorlarsa bilsinler ki cennet daha hayırlıdır. Böyle bir ahiret yurdu var. O zaman gelin dünyalıkların dışında, süs eşyalarının dışında, evlenecek olan bacılarımız var aralarımızda. Evlenecekleri zaman çok çok şey istemesinler karşı taraftan. Yani bana ayrı bir ev al, bana güzel güzel arabalar al, bana güzel güzel takılar taktan daha ziyade beraber cennete gidebileceğimiz bir dostluk. Bu olmalı. Cenneti istemeli. Beraber sıdk içerisinde, doğruluk içerisinde hayatınızı sürdürebileceğiniz güzel şeyler isteyin. Mesela umre isteyin eşinizden. Mehriniz bu olsun. Kur'an'ın ayetlerini ezberlemesini isteyin. Güzel güzel zorluklar çıkarmadan cennete sevdalanan insanların mehri bu olmalı bence.
Allahu Teala cennetinde bizleri bir araya getirsin inşallah. En önemlisi dediğim gibi hayalimiz olacak ama hayalimizi gerçekleştirirken de bu uğurda çalışma, gayret sarf etme, çaba sarf etmemiz lazım. Rabbim bizi onlardan eylesin inşallah. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.